Hepinize yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hellcase'deyiz. Hellcase'de beş yüz elli dolarlık bir bakiyemiz var. Bakalım bu beş yüz elli dolarlık bakiyeyle neler yapabileceğiz. Bugün şöyle bir şey planlıyorum. Ee, biraz uzun bir şekilde kasa açalım. Sonra direkt bütün artık basabildiğimiz her şeyi kontrakta basalım. Bakalım işin sonunda katlayacak mıyız yoksa batacak mıyız? Öncelikle size şöyle söyleyeyim. Sağ üstten promo kod kısmına gelip buraya Doruk Kıno yazıp apply derseniz eğer yüzde on bir bakiye bonus alacaksınız. Aynı zamanda da sıfır nokta yetmiş dolar bir bakiye alacaksınız. Sadece siteye gelip kaydolup promo kod kısmına Doruk Kıno yazmak veya aşağıda açıklama adresindeki linkten direkt siteye girip kaydolmanız yeterli. Buradan refill kısmına gelip buraya tekrardan Doruk Kıno yazıp apply derseniz buradan istediğiniz metotlarda para yatırabilirsiniz. Aynı zamanda daily free kısmı var. Size hemen siteyi tanıtayım şöyle. Steam avatarınıza hellcase logosu koymanız lazım veya beş dolarlık bir çek, e, şeye, e, depozit atmanız lazım. Buradan beş dolarlık depozit atarsanız eğer buradan otuz gün boyunca açabiliyorsunuz. Aynı zamanda da sitenin günlük bedava çekilişleri var. Bunlara da direkt hiçbir şey yapmadan katılabiliyorsunuz. Siteye geliyorsunuz. Buradan free giveaway'e basıp buradan join giveaway derseniz her gün bu altı dolar on dolarlık çekilişlere katılabilirsiniz. Bakalım şöyle çok da yüksek olmayan düşük bir kasa bulalım. Red Hell Rebel'mış. Red Level diyordum az kalsın. Hell Rebel. Bakalım e, bundan nasıl çıkacağız? Dörtlü dörtlü açalım. Dörtlü dörtlü iyidir. Sonra gidelim Contract'a bakalım neler yapacağız. Bir tane Guardian'ımız var. Code Red. İki tane Code Red'imiz var. Güzel Code Red'ler güzel çıkarabilir bize. seksen çıktı. yüz yirmi vermiştik. kırk dolar battık. Bakalım bir tane daha açıyorum. Bu sefer bize ne verecek? Bu sefer bayağı kötü geldi. Tamam, bu kasadan çıkalım. Gene seksen verdi ama biz bu kasadan çıkalım. Bullet, Re- Bullet Revenge varmış. Bugün neyse hiçbirini okuyamıyorum. Bundan onlu açıyorum. yüz yetmişi direkt buna veriyorum. Bakalım ne geliyor bize buradan. Mehindi, Mehindi, Mehindi. Bir tane orbitimiz var. Bir tane Bullet Rain'imiz var. Bir tane şu şeyden var. yüz elli dört. Biz kaç verdik? yüz yetmiş verdik. Tamam, buradan da çıkıyorum. Burada değişik kasalar var. iki yüz K K case varmış. Bundan açıyorum. Bakalım doksan üç doları veriyorum. Bakalım bundan ne geliyor bizlere. Slate geldi. Bullet Queen geldi. Bullet Queen gayet güzel olur, olabilir. Bir tane de Phantom Dispirator geldi. doksan geldi. Evet, Bullet Queen elli iki ile bizi kurtardı. Burada da çıktık. Dörtlü açabiliyorum. Evet, bir tane de dörtlüyü açtım. Bakalım bundan ne geliyor. Slate, Cartel, Wildfire'da kalırsan çok güzel olur ama Fever Dream ve Legion of Anubis geldi. on bir dolar mı? Velvern eskimiş gelmiş. Bir tane açabiliyor muyum? Evet, bir tanesini de açabiliyorum. sıfır nokta elli birimiz de cebimizde kalsın. Bundan da bu Çinli şey geliyor. Tamam, bu da zaten beş dolar on dolar bir şey olması lazım. Aynen beş dolarmış. Gelelim contract'a. Evet, burada da contract'ımız var. Burada easy, medium ve hard modumuz var. Şuradan şöyle size göstermek için basayım ya da hepsini ekleyeyim. Ondan sonra göstereyim. Zaten sonuç olarak hepsini basacağız.
elli dört dolar verdik. iki dolardan beş yüz kırk bir dolara kadar gelebiliyor hard modda. elli dört dolar on dolardan iki yüz yetmiş dolara kadar geliyor. Easy'de de kırk üç dolardan altmış dört dolara kadar gelebiliyor. Ben önce medium deneyeceğim. Bakalım buradan on dolardan iki yüz yetmiş dolara kadar alabiliyoruz. elli dört dolarımız var. Bakalım bize ne veriyor buradan. yirmi dolar verdi. elli dört dolar basmıştık. Bu elli ikiyi en sona bırakalım. Bunu da sona bırakalım. Bunları basabiliriz. Sıkıntı yok. yetmiş sekiz dolar bastık. on beş dolardan dört yüz dolara kadar gelebiliyor. Şöyle güzel bir bıçak ama artık on yedi verme. İşte sekizi basıyorum. Yani sonuç olarak hepsini basacağız. on dokuz. Tamam, basalım hepsini. Sıkıntı değil. Son bir tane kaldı. Yaklaşık iki yüz dolar veriyoruz. kırk dolardan dokuz yüz dolara kadar verebiliyor. Artık güzel bir şey verirsin site. iki yüz dolardan bakalım ne aldık? üç yüz yetmiş beşe çok güzel bir M dokuz Bayonet Ultraviolet aldık. Tamam. Bunları da basıyorum. Bunu da basıp Easy'ye bakacağım. beş yüz yirmi dört ya dört yüz on dokuz gelecek en küçük ya da altı yüz yirmi dokuz gelecek. Bir tane skinimiz olsun. O da bizim olsun diyelim. beş yüz yirmi dördü buraya basıyorum. Bakalım bize Easy moddan ne veriyor. dört yüz yirmi dokuzluk verdi. Zaten minimumda dört yüz yirmi dokuzluk çıkabiliyordu. Çok güzel bir Bayonet Laminant'imiz oldu. Bunu da gelelim basalım şuradan. Ona göre başka videolar artık bakiye çıkaralım veya çıkaramayalım. altı yüzü buradan yazdım. Bir tane Bayonet Fade'e basıyorum bunu. Bakalım gelirse bizim olur. Gelmezse de yapacak hiçbir şey yok. Gelmedi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Başta da söylediğim gibi çekilişe katılmayı, Daily Free'yi uygulamayı, aynı zamanda da aşağıda verdiğim açıklama adresinden siteye girip kaydolmayı veya siteye kayıtlıysanız direkt buradan Doruk Kıno yazıp Apple deyip sıfır nokta yetmiş dolar bakiyenizi almayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
I'm tryna put you in the worst mood. Uh. P one cleaner than your church shoes. Uh. Nelly point two just to hurt you. Uh. All red lamb just to tease you. Uh. None of these toys on lease to. Uh.